Takvimler 1920'lerin sonları 30'ların başlarını göstermektedir. İstanbul'da otogar adı verilen yer bugünlerde 2020'lerden sonra Esenler'i göstermektedir. Esenler bir otogardır. Ben Topkapı'yı hatırlarım. 74 Fatih doğumluyum. Topkapı bölgesinde Surdışı'nın otogar olarak kullanıldığı günleri bilirim. 1960'lar, 1950'ler dendiği zaman otogar Sirkeci'dedir. Nerede? Bu tren istasyonunun sol tarafında. 1950'lerde Sirkeci tren garının sol tarafında bulunan otogar 1920'lerde, 1930'larda Sirkeci tren istasyonunun sağ tarafında denize yakın olan yerde duruyormuş. Şu an benim yürüdüğüm yerde otobüsler bulunmaktadır. Ben şu an 1920'lerde bu fotoğrafın çekildiği günlerde bir dizi otobüsün içinde yürümekteyim. Zira buralarda otobüsler var. Ben eğer buraya gelirsem şu an sizin beni göremiyor olmanız gerekmekte. Zira otobüsler burada ve bu otobüslerin şoförleri ve muavinleri burada durmuşlar. Tıpkı sizin durduğunuz yerde duran kameramana veya fotoğrafçıya baktıkları gibi benim size baktığım gibi bakmışlar ve buradan 1930'lu yıllardan, tam olarak tarih belli olmadığı için 20'ler 30'lar diyorum. 1920'lerden 1930'lardan tarihe bir iz bırakmışlar, tarihe gülümsemişler. Efendim, hadi gelin fotoğrafa bir daha bakalım. Takvimler 1930'ları, 1920'lerin sonlarını gösterdiğinde burada otobüsler sıra sıra dizilmekte. Fakat takvimler 2022'leri gösterdiğinde Sirkeci tren istasyonunun ya da bugünkü tabirle Sirkeci Marmaray istasyonunun görüntüsü tam olarak şu an gördüğünüz gibidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.